Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Payday'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bugün nelerle karşılaşacağız? Bu ne la? Bu ne be? Bunu sanki hiç denememiştim. Yani denemediğim şeyleri direkt tak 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 giriyorum direkt. Öğreniyorum hiç olmazsa. Şunu bak hiç kullanmadım bunu. Bunu kullanacağım bugün. Samet D. Yeni başlamış bir adam. İki tane Türk var takımda, o belli. İsimlerden belli zaten. Bu neymiş lan? Bu neymiş lan? Bu neymiş lan? Anıl Oğuz'dan ben hızlı girelim. Girelim. Girdim. Hadi bakalım. Kalk kardeşim. Kalk kardeşim. Ne oluyor burada? Hiçbir şey bilmiyorum. Ne oluyor? Kaldırdık. Uf, ne güzelmiş lan. Biraz böyle süslemeleri falan gitmiş ama. Çok şekil lan. Ben bunun yenisini almaya çalışırım yani böyle. Az kullanılmışını almaya çalışırım ben bunun. Bulacağım ama çok güzelmiş. Beğendim. Tezirlama lan milleti. Tezirlama lan. Herkesi ben indirdim lan. Adamlar bir işe yaramadı oğlum. Herkesi ben indirdim baksana. Hala da ben indiriyorum. Keskin nişancı vardı bir tane, ben o tabancayla öldüreyim. Nerede? Gösterin onu bana. Kaybolmuş. Korktu kaçtı. Tak. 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 Yapıştırıyor mesela tak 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 diye. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş. Hoş bulmadık kardeşim. Gel gel. Dön arkanı. Dön dön. Dön lan yüzünü. Yamını kırdım. Yat. Siviller yatsın. Adamı getirsen. Oğlum bu kadar zor olmaması gerek ya. Bir F'ye basıyorsunuz oğlum. Gel. Gel oğlum. Durmadan F'ye basacaklar. Tek görevleri bu. Ben önlerini açıyorum. Geldiklerinde buraya bal dök yala mevzusu olacak burada. Çünkü ben burayı böyle bal döküp yalatacağım adamları.
Lan oğlum. Samet'i kim düşürdü? Sen mi düşürdün lan onu? Oha. Samuray kılıcı. Samuray kılıcı. Pislik. Pislik. Hayvan. Kaçıncı kafasına kurşun yemesi? Gelsene oğlum. Bu lakta değil mi bende? Lak var değil mi bende? Yoksa olmaz. Şu mahkum kaçırma videomda da böyle olmuştu. Adam bir yerde durdu. Bende lak oldu, adam ta nerede? Çıktı bir anda. Şu kızın da, şu kızın da kalk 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 kalk. Yok, adam harbiden buradaymış. Hoş taser. Lazer. O adam niye kalkmıyor? Allah'ın cezası. Ben öldürttürecek. Yürüsene oğlum. Ya oğlum sen çok oldun. Gel buraya, gel gel gel. Sen çok oldun mu? Yürü. Kalk. Kalk. Koş. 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 Geldim. Oturdum. Nerede o keskin nişancı? Yok, keskin nişancı değil. Şunlardan var. Yürü yürü. Kalk kalk. Kalk ayağa kalk. Kalk ayağa kalk. Gel oğlum gel. Lan oğlum. Bizden hiç kimse gidemiyor. Adam Allah'ını sevdim nereye kadar gitti ta. Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Good man. Hadi man, hadi adam. Hadi adamım. Hadi babalık. Yıkacak o sizi. Yürü yürü Allah'ım. Allah'ın kekosu yürü. Lan Allah'ın kekosu yürü. Kiko.
Ben bir takım için, bu takım için var ya ben bir şeyim ya. Şey, kral. Yürü. Yürü aslanım, yürü aslanım. Yürü aslanım, durma aslanım. Yürü aslanım, yürü aslanım. Yürü oğlum. Durma oğlum. Yardır oğlum. Yeniden kalabalıklaştılar. Hadi hadi hadi, tamam tamam, getirdik buraya kadar. Biri oyalıyor, oyalayamıyor. Anlos hiç kaldıramayız. Düşeceğim, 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 düşüneceğim. Bastım. Yürü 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 yürü. Yürü reis, yürü reis, yürü reis. Bak sinirden konuşamıyorum, yürü. Nerede o? Keskin indi. Anlos çok arkada kaldı. Tak. Allah'ını sevdim hepsinden şey ya. Yürekli ya. Yürü, yürü reis. Höşt. Gel abi, gel abi, gel abi. Yürü abi, yürü abi, yürü abi. Yürü abi, gel abi, gel abi, gel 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 gel. Gel abi, gel. Gel abi, gel. Gel abi. Gel abi, gel. Dur abicim, tamam. Tamam. Tamam, bu kadardı. Serüvenimiz burada sonlanıyor mu? Ne kadar mal bir adam ya. Bak. Adamları vuruyorum ama bizimkileri de hasar atıyorum. Höşt lan taser. Oo, kafasına kafasına indiriyor. Hayvan herif. Ben kaldırırım. Oto söylüyorum bunu da ben. Jimmy benden önce kaldırdı lan. Tak. Hello. Tıkı. Ben aşağı bakıyorum. Üstte siz bakın. Alt zaten en zor yer. Akın akın adam geliyor. Bak 4x'im var. Üstüne bir de 2x'im var. Yakın mesafe olunca 2 tırıt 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 işe yarıyor. Uzakta da 4. Çok işe yarıyor hem de ya bu silah. Öl lan artık. En iyisi 2 ya. En iyisi 2x. Hemen pıtık pıtık.
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o iş? Ben yerimde durmuyorum ki oğlum. Sen nasıl bana sıkıyorsun? Lan. Her an düşebilirim. Düşmedim. Yıkılmadım, ayaktayım. Her an yıkılabilirim ama. Şurada durun benden. Clear, clear cops. Temizleyelim abi, tamam. Nasıl korkak adamlar ya. Gel oğlum gel. Gel sen de gel reis. Oh, ne hangi saniye zırhımı kırıp da bana hasar veriyorsunuz ya? Bitecek bitecek. Nice. Oğlum adamlar mal mı ne ya? Go. Space. O space. Tommy Gun'a böyle değişik bir uç geldi. Değişik uçlu Tommy Gun'ım var artık. Hem de çok değişik. Neyse, bu bölüm de buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.